Merhabalar. Bu videomuz P C B baskılı devre kartları hakkında olacak. P C B nedir? Printed Circuit Board, yani Türkçesi baskılı devre kartı, elektronik komponentleri kablolamaya yarayan ve onları bir arada güvenli bir şekilde tutmaya yarayan bir parçadır. Bunlar her bir ürün için özel çizilir ve özel üretilir. Baskılı devre kartı bir üründe nerede ve ne amaçla kullanılmaktadır? Bildiğiniz gibi elektrik bir enerjidir. Ancak kendi başına katma bir değer üretemez. Sabit bir elektrik bağlantı yapıldığında bir lambayı yakabilirken ya da bir motoru sürekli döndürebilirken bu elektriği kontrol etmediğimiz zaman, yani bir lamba sürekli yandığı zaman ya da, e, bir motor sürekli döndüğü zaman bir katma değer ortaya çıkaramamaktadır. Katma değerin ortaya çıkması için bunların akıllıca, e, belirli zamanlarda çalışıp durmaları gerekir. Trafik ışıklarını düşünün. Trafik ışıkları ne yapıyor? Gelen araçları belirli sırayla hangisinin geçiş önceliği olup olmadığını ikaz etmek için belirli bir sırayla yanıp sönüyorlar. Eğer bu lambaları biz doğrudan, e, baskılı devre kartları olmadan şebekeye, sisteme bağlasaydık bunlar sürekli yanacaklardı ve hiçbir işlevi olmayan lambalar haline geleceklerdi. İşte bu noktada P C B baskılı devre kartları ürünlerimiz için çok büyük bir önem arz etmektedir. P C B tam olarak nasıl çalışır? Öncelikle entegrelerin ve elektronik komponentlerin ne olduklarına ve ne işe yaradıklarına bakalım. Çünkü bunları anlamadan P C B'nin ne işe yaradığını anlayamayacağız. Elektronik komponentler elektriğe maruz kaldıklarında belirli ve tekrar eden davranışlar gösterirler. Bu elektronik komponentleri tek tek açıklayacağımız bir video serisi ileride gelecek. Bu elektronik komponentlerin belli elektrik akımları altında belli davranışlar sergilemesini biz kullanarak bunlardan işimize yarayacak elektrik çıktıları üretiriz. Örneğin bunlardan birkaç tanesini bir araya getiririz ve bir saniye yanan, sonrasında da bir saniye sönen bir lamba yapabiliriz. Bu elektronik komponentleri belirli şekilde birbirine bağladığımızı varsayalım. Bunları kabloyla bağlamak çok zor olacaktır ve bunlardan onlarcasını, yüzlercesini birbirine bağlamak neredeyse imkansız hale gelecektir. İşte bu noktada imdadımıza baskılı devre kartları yetişmektedir. Baskılı devre kartı bilgisayar programı üzerinden çizeceğiniz, hatta bazı programlar bunları şu anda otomatik bir şekilde bile çizebiliyor. Siz sadece komponentleri yerleştirip hangi bacakların birbirine kablolanacağını seçiyorsunuz ve akıllı yerleştirmeyi başlattığınız anda bilgisayar bunu kendisi otomatik olarak yerleştiriyor ve size bir Gerber dosyası üretiyor. Gerber dosyasını üreticiye gönderdiğinizde üretici bu Gerber dosyasını makineye aktarıyor ve üretim hattında süreç başlıyor. Eğer merak ediyorsanız çok kısa şunu da anlatayım. Bir baskılı devre kartı plastik türevi bir plakanın üzerine bakır lamine edilmesiyle yapılan bakır plaket dediğimiz parça olarak üretime başlıyor. Sonrasında bunun üzerine resistive mask dediğimiz bir karbon maskesi uygulanıyor. Karbon maskesini sizin Gerber dosyasında çizdiğiniz devre yolları E, sadece buraya çıkacak şekilde yerleştiriyorlar. Sonrasında bunu asit dolu bir kazana atıyorlar. Asit tahmin edeceğiniz gibi bakırı eritip yok ediyor ama rezistif maskenin altındaki bakır olduğu gibi kalıyor. Üzerinde sadece rezistif maske kalmış olan bu plaketi farklı bir kimyasal çözeltinin içine atıyorlar ve rezistif maskeyi de yok ediyorlar. Geriye sadece olması gereken pedler ve bakır yollar kalıyor. Bu P C B'yi bir sonraki aşama olan maskeleme, yani U V mask dediğimiz işleme götürüyorlar. U V mask de buna kırmızı rengini veren epoksiyi buraya basıyorlar. Pedlerin üzerindeki, e, epoksiyi yok ediyorlar. Çünkü pedlerin açık kalması gerekiyor. Pedler açık kalacak ki komponentlerin ayakları buraya denk gelecek. Ancak yollar kapalı kalacak. Çünkü paslanmasın, zarar görmesin, e, ve çeşitli nedenlerden kısa devre yapmasın diye yolların U V mask'in altında kalması gerekiyor. Bu P C B S M D bir P C B. Ee, bunun detaylarına ileriki videolarda gireriz. Bu videomuzda P C B'nin ürünlerimiz için öneminden bahsedeceğim için bunun fazla detayına girmedim. Sonrasında bu P C B bir kurşunlama işlemine girer. E, çünkü bakır bildiğiniz gibi çok kolay paslanan bir madde. Bunun üzerine, e, bir şekilde, e, kurşunla veya o tarz bir şeyle kaplıyorlar ve bunu paslanmaz hale getiriyorlar. Mesela bu devre kartları yıllardır bende olmasına rağmen ve çok nemli bir bölgede yaşamama rağmen üzerindeki pedlerde tek bir paslanma dahi yok. Peki bu P C B'ler bize bu şekilde üreticiden ulaştığında işlem bitiyor mu? Tabii ki bitmiyor. Ne yapmak gerekiyor? Bakın burada gördüğünüz gibi komponentleri lehimlemek gerekiyor. Çok farklı işe yarayan bir sürü komponentler var. Bunlar L E D, elektrik verildiğinde yanan komponentler. İleriki videolarda bu devre kartlarının nasıl lehimlendiğini de anlatabiliriz. Peki bu devre kartlarının ürünler için önemini anlamış olduğunuzu varsayıyorum ve birkaç örnek daha vermek istiyorum. Diyelim bir kahve makinesi yapacaksınız. Eski senelerde elektrikli bir cezve yapsaydınız zengin olabilirdiniz. Çünkü o dönemlerde insanların beklentileri daha düşüktü ve sadece suyu ısıtmak için bir, e, cezve veya kettle onlar için yeterli oluyordu. Ancak günümüzde tüketiciler çok daha yüksek özellikli ürün arayışındalar ve sizin artık otomatik bir kahve makinesi yapmanız gerekiyor. Siz elektrik motorlarını doğrudan fişe bağlarsanız ve bu elektrik motorları fişe bağlı olduğu sürece sürekli dönerse hiçbir değer üretemeyecekler. İşte burada baskılı devre kartlarının önemini biz tekrar anlıyoruz. Neden? Çünkü baskılı devre kartlarını biz yerleştiriyoruz. Bu baskılı devre kartları kendilerine gelen, e, şebeke elektriğini veya işte ne bileyim bir araç parçası üretiyorsunuzdur. Aküden gelen, e, elektriği veya işte, e, ü-, ürettiğiniz ürünün yerleşik jeneratörü de olabilir, yerleşik aküsü de olabilir. Her neyse gelen elektriği ne yapıyor? Manipüle ediyor. Motorların sadece üç saniye dönerek bardağı doldurmasını sağlıyor veya motorların, e, atıyorum, e, pompanın elli tur dönmesini sağlayarak, e, bardağın taşmasını önlüyor veya işte hazneye sıvıyı doldurup orada demlenmesini veya orada kahvenin, e, bir şekilde filtrelenmesini sağlıyor. Peki şimdi bizim bir ürün üreterek kar edebilmemiz için ya da ürünü ucuza mal edebilmemiz için ne yapmamız gerek? Öncelikle bir P C B üretecekseniz P C B santimetre karesi para olan bir şey. Ve dolayısıyla P C B'yi mümkün mertebe küçük bir şekilde üretmeniz ve sıkışık bir alanda bütün işi çözmeniz gerek. Ancak maalesef tüm sıkıntı burada bitmiyor. Bunların üzerine e, lehimlenecek komponentlerin önce dizgi dediğimiz bir işleme girip sonrasında lehimlenmesi gerekiyor. E tabi bunlar da işçilik isteyen veya tecrübe isteyen işler. Eskiden T H T dediğimiz elemanlar vardı. Bunlar telden bacakları olan ve bu tel bacakları deliklere denk getirip arkadan bunları lehimlediğimiz bir yöntemdi. Ancak günümüzde daha çok S M D denen bir yöntem kullanıyor ve S M D robotik üretime çok uygun, çok güzel bir teknoloji. Çünkü S M D lehim teknolojisinde devre üzerindeki pedlere bir elek yardımıyla sıvı lehim yayabilirsiniz. Bunu dizgi makinesine gönderip sıvı lehim henüz kurumadan makineye bunu dizdirip fırında lehimleyebilirsiniz. Baskılı devre kartlarını ürünlerde çok efektif, ucuz maliyetli bir şekilde kullanabilmek için ve hatta baskılı devre kartlarını çok ucuza üretip bunların uzun ömürlü olmalarını sağlamak için yüzlerce binlerce küçük tüyo var ve bunlar maalesef ki bu videoya sığmayacak. Bu videoda P C B baskılı devre kartlarının ne olduğuna ve kısaca ne işe yaradığına değindik. Yine ileriki videolarımızda, e, ürün nasıl yapılır video serisi bittiğinde ayrı ayrı parça ile ilgili seri çekeceğiz. P C B'lerle ilgili seri çekeceğiz. Bu videoları kaçırmamak için lütfen kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.